Sayın Karahocagil.
Başkanım, 2021 yılı içerisinde AK Parti hükümeti lideri Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde gerçekleştirdiği yatırımları anlatmaya devam ediyorum. Hayata geçirdiğimiz Ankara İçme Suyu 2. Merhale Projesi Gerede Sistemi ile başkentimizin 2050 yılına kadarki içme suyu ihtiyacımızı garanti altına aldık. Ekonomimize yıllık 3 milyar lira katkı sağlayacak Ilısu Profesör Veysel Eroğlu Barajı ve Hidroelektrik santralini hizmete aldık. Ülkemizin en yüksek Yusufeli Barajı'nın gövde dolgusunu tamamladık, su tutmaya başladı. Su kaynaklarımızın kalite miktarını korumak için inşa ettiğimiz 32 adet yeraltı barajını tamamladık. Cumhuriyet tarihimizin ilk su şurası gerçekleştirildi. Türkiye sıradan değil, sıra dışı büyük bir ülkedir. Büyük ülkeler, büyük kişilere, büyük işlere, büyük projelere layıktır. 20 yıldır bunu fark eden bu millet 2023'te de teveccühünü Recep Tayyip Erdoğan'dan tarafa kullanacak.